Kısa Dalga'dan herkese merhaba. Bugün 4 Ağustos Perşembe. Ben Demet Bilge Erkasap. Gündemin öne çıkan gelişmelerinden derleyerek hazırladığımız Kısa Dalga Bülten başlıyor. Kamu personeli seçme sınavında sorulan soruların 7 iklim yayınlarının deneme sınavlarından aynen alındığı iddialarıyla başlayan skandal büyüyor. ÖSYM iddialar asılsız açıklaması yapsa da ÖSYM Başkanı Halis Aygün önceki gün görevden alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Devlet Denetleme Kurulu'na olayla ilgili inceleme talimatı verdi. Devlet Denetleme Kurulu Başkanı Yunus Arıncı dün yaptığı açıklamada problemli bir durum var gibi KPSS raporu Cumhurbaşkanı'na takdim edilecek dedi. CHP Ankara Milletvekili Yıldırım Kaya ise KPSS'den bir ay önce 432 kişinin görev yerlerinin değiştirildiğini belirterek bunun şaibeli bir durum olduğunu söyledi. 7 İklim Yayın Evi sahibi Münir Çelik'in de daha önce yabancı uyruklu öğrencilerin dil sınavı soru kitapçığının ihalesini aldığı ortaya çıktı. CHP'li Alpay Antmen de Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'den şu soruyu yanıtlamasını istedi. KPSS sorularının derin internette sınavdan bir ay önce 1000 dolar karşılığında satıldığı doğru mu? Skandala iktidar kanadından da tepki geldi. AKP MKYK üyesi Metin Külünk şunları söyledi. FETÖ unsurları gizlendikleri yerlerde Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Cumhur İttifakı'na karşı kirli operasyonlarına devam etme peşindeler. Köklü temizliğin YÖK'ten başlaması şarttır. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Twitter hesabından yaptığı açıklamada şöyle oldu. Sınavın şaibesi bir yana mülakatlar zaten şaibeli. Haliyle sonuçlar kesin şaibeli. Sarayın kendi şaibesini çözme şovuna ise sadece gülüyorum. Merak etmeyin, birkaç ay sonra kökten çözeceğiz. HDP İstanbul Milletvekili Oya Ersoy da sınavın iptal edilmesini istedi. İYİ Parti ise skandalla ilgili suç duyurusunda bulundu. Hukuk ve Adalet Politikaları Başkanı Bahadır Erdem, işin siyasi ayağı var mı? Hangi cemaat veya yapının kadroları devlete yerleştirilmek isteniyor diye sordu. Bir başka suç duyurusu da Eğitim Sen'den geldi. Eğitim Sen görevini ihmal eden ve kötüye kullananlar hakkında suç duyurusunda bulunacaklarını açıkladı. Türkiye Barolar Birliği ise sınav mağdurlarının 10 gün içinde dava açabileceğini duyurdu. Sağlık çalışanlarının sorunlarını ve sağlıkta şiddeti konuşmak için mecliste 200 vekil bulunamazken hekimlerin Türkiye'den göçü de sürüyor. Türk Tabipleri Birliği verilerine göre Temmuz ayında hekimler göçü rekor kırdı.
101'i pratisyen hekim olmak üzere 231 hekim yurt dışında çalışmak için gerekli olan iyi hal belgesini aldı. 7 aylık süreçte bu belgeyi alarak yurt dışına göçmeye hazırlanan hekim sayısı 1402'ye ulaştı. Türk Tabipleri Birliği yıl sonuna kadar 2500 ila 3000 hekimin Türkiye'yi terk etme hazırlığında olduğunu belirtti. Şemdinli'de Umut Kitabevi'nin 2005 yılında bombalanmasına ilişkin ikisi astsubay, biri haber elemanı 3 sanığın yeniden yargılandığı davada verilen beraat kararının gerekçesi açıklandı. Hürriyet gazetesinden Mesut Hasan Benli'nin aktardığına göre kararda olay günü atılan bombaların sanıklar tarafından atıldığına ilişkin mahkememizde kanaat uyanmadığı ifadesi yer aldı. Gerekçeli kararda ayrıca terörle mücadelede görevli kamu personelinin bu şekilde bir eylem içerisine gireceğinin akla ve hukuka uygun olmadığı değerlendirmesi yapıldı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bugün helalleşme buluşması kapsamında 2011'de 34 kişinin savaş uçakları tarafından bombalandığı Roboski'ye gidecek. Halk TV'nin haberine göre Kılıçdaroğlu'nun gezisine eşi Selvi Kılıçdaroğlu da eşlik edecek. MHP 2023 seçimleri için 4 Eylül'de sahaya inecek. İlk miting Sivas'ta çevre illerin katılımıyla yapılacak. MHP daha sonra 11 Eylül'de Bursa, 18 Eylül'de Kayseri ve 25 Eylül'de de Erzurum'da miting düzenleyecek. MHP mitinglerini 2023'e doğru aday belli karar net sloganıyla yapacak. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan, Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı haftalık Covid-19 tablosundaki sayılara göre günlük vaka sayısının ortalama 50 bin civarında olduğunu, günde 22 kişinin de yaşamının yitirdiğini söyledi. İlhan, bu sayılar azımsanacak sayılar değil, bu yüzden mutlaka maskemizi kalabalık olan yerlerde takmalıyız uyarısında bulundu. Sırada ekonomi haberleri var. Enflasyon verileri dün açıklandı. Türkiye İstatistik Kurumu'na göre tüketici enflasyonu Temmuz'da %79.6'ya yükseldi. Bu oranla birlikte enflasyonda son 24 yılın rekoru kırıldı. Tüketici fiyatları bazında Temmuz ayında en fazla fiyat artışı %18.66 ile ilaçlarda gerçekleşti. Bağımsız akademisyenlerin oluşturduğu enflasyon araştırma grubu ise tüketici enflasyonunun Temmuz'da aylık %5.03, yıllık ise %176.4 olduğunu açıkladı. İstanbul Ticaret Odası da enflasyonu aylık %4.09, yıllık %99.1 seviyesinde açıklamıştı.
Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu Araştırma Grubu ise TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranlarının farklı gelir gruplarını yansıtmadığını belirtti. DİSK'in açıklamasında şöyle denildi. Yaptığımız hesaplamaya göre gıda enflasyonu ortalama %94,7 olarak gerçekleşti. En yoksul %20'lik gelir grubunun gıda enflasyonu ise %139,7 olarak kaydedildi. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun açıklamasına göre bankacılık sektörünün Haziran ayındaki net karı 37 milyar 44 milyon TL olarak hesaplandı. Bankaların Ocak-Haziran dönemi karı ise geçen yılın aynı dönemine kıyasla 4 kat artarak 169,1 milyar TL oldu. Petrol ihraç eden Ülkeler Örgütü OPEC ve birlikte hareket eden ülkelerin oluşturduğu OPEC artı, Eylül ayı için petrol arzını günlük 100 bin varil arttırma konusunda anlaştı. Piyasaların genel beklentisi OPEC artının petrol arzını sabit tutması ya da hafif arttırmasıydı. Beklentilerin altında üretim artışı sonrası petrol fiyatları yükseldi. Brent petrol karar sonrası %1 primle 102 doları gördü. Dış politika ve dünyadan gelişmelerle Kısa Dalga bültene devam ediyoruz. Hint Pasifik ülkelerine resmi ziyaretler gerçekleştiren ABD Temsilciler Meclisi Başkanı Pelosi büyük gerginlik ve endişeyle takip edilen Tayvan ziyaretini gerçekleştirdi. Pelosi, Tayvan'dan ayrılmadan önce yaptığı sosyal medya paylaşımında birlik mesajı verdi. Pelosi'nin ziyaretinin yarattığı gerilim de devam ediyor. Çin Dışişleri Bakanı, Çin'i rencide edenlerin cezalandırılacağını söyledi. Pelosi'nin ziyaretinin ardından Çin ordusuna ait 21 savaş uçağının Tayvan hava savunmasının kontrol bölgesine girdiği ve Çin ordusunun Tayvan yakınlarındaki 3 askeri bölgede tatbikatlara başladığı belirtilmişti. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov ise ziyaretin Çin'i kızdırmak için kasıtlı bir girişim olduğunu savundu. Kuzey Kore Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasında ise Pelosi'nin ziyareti ABD'nin Çin'in iç işlerine akılsızca müdahalesi olarak nitelendirildi. Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Amerika'nın Ukrayna'daki savaşa doğrudan müdahil olduğunu belirtti. Sözcü Konashenkov şunları söyledi. ABD Başkanı Joe Biden yönetimi Kiev için onayladığı Donbas yerleşim birimlerinde ve diğer bölgelerde sivillerin ölümüyle sonuçlanan sivil altyapılara yönelik düzenlenen füzeli saldırılardan doğrudan sorumludur.
Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği savaş başladığından bu yana 8 milyon Ukraynalı mültecinin Avrupa'ya geçtiğini açıkladı. BM'ye göre Rusya'ya geçen Ukraynalı sayısı ise 1 milyon 85 bin. Amerika'nın en muhafazakar eyaletlerinden Kansas'ta kürtaj hakkının yasaklanması için düzenlenen referandumda kadın hakları adına ezici bir zafer kazanıldı. Cumhuriyetçi eyalette büyük çoğunluk kürtaj hakkının korunması lehine oy kullandı. Kansas, Yüksek Mahkeme kararı sonrasında kürtaj hakkının kaldırılıp kaldırılmamasını referanduma sunan ilk eyalet oldu. Kansas eyaletinin anayasasında kadınların 24 saatlik zorunlu bir bekleme süresini doldurması gibi bazı kısıtlamaların gölgesinde 22 haftaya kadar kürtaj yaptırmaları yasal. Oylama bu hakkı tümden kaldırmayı amaçlıyordu. İran'da Tahran eyaleti başta olmak üzere ülkenin büyük kısmı şiddetli yağış ve sellerden etkilendi. Sel felaketinde en az 90 kişinin hayatını kaybettiği açıklandı. Japonya'da ise etkisini sürdüren aşırı sıcaklar nedeniyle 7.000'den fazla kişi hastaneye kaldırıldı. Japonya Meteoroloji Ajansı aşırı sıcakların önümüzdeki haftaya dek süreceğini açıklarken yetkililer sıcak çarpması konusunda halkı uyardı. Endonezya'da hükümetin nesli tehlike altındaki Komodo ejderlerini korumak için aldığı zam kararı turizm işçileriyle kriz çıkardı. Turistlerin ödeyeceği ücrete ciddi oranda zam yapılınca gelirlerinin azalacağını söyleyen işçiler grev kararı aldı. Endonezya'da yaklaşık 3300 Komodo ejderinin kaldığı düşünülüyor. Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Gazeteci Pervin Metin, çocuklara cinsel eğitim nasıl verilmeli, hangi kritik hatalardan uzak durulmalı sorularına cevap arıyor. Pervin Metin'in konunun uzmanları ile görüşerek hazırladığı haber dosyasını kısadalga.net adresimizden ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Gözünüz kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Medya.